Gamer Sırrı kanalı dostlar. Kanalımın adını değiştirdim ve iki yönde videodur eminim. Değiştirdim çünkü ıı, çoğunluğu Azerbaycan'da vardı ona göre değiştirdim. Azerbaycan Gamer Sırrı'yı koydum. Şimdi dostlar bugün Brawl Stars'ta bir challenge vereceğiz. Yalnız Yalnız Bakın bu koltukla işleyeceğiz. Yani baş, başka çalıncı sütü yazın aşağı. Hmm, yani Brawl Stars'dan Supercell'den kesmemiş gibi. Gel. benim bu karakterleri. Bu dostumun hesabıdır. Bu bana verip. Yani o vaxtı güzellik kaydı. Hmm, üç tane, 4 tane karakter var idi. Artık yok idi yani. Gördüğünüz gibi. artıq doldumişim. 10 dənə xarakterim var. Çox demədən keçək. Çift də sə başma oynayacağam. İndi bu Cold Codman, yəni istəyəcəm işte, ancaq. Bu dəşir, elfim odur, yaxşıdır yenə də. Amma uzaqdan atamırdı. Sən Mən burada gizlənəcəm ki nə edir. Yəni sən kimi təklirdin bir dəqiqə. Ha, dava getdi. Bir onunla olsa da. Anamdan olsun. Analar ona. A, Hii, a, dostum. Ay get ordan. Oha! Qaç, qaç, qaç. Bombastik. Qaç, qeyn də qaç. 2 3 saniye geldi. 2 saniye Bir. Hava Ya da bırak. Allah. Allah kes Hadi ezdürüm ama hem niye kes bırakır Hadi ya. Buradan kupa kazanıp gelmiyorlar. Hmm. Ele biz biz beğenisizi. Gel. Git, Uyanın Daha da. Gel de evvel ahırı tutuyor da Aaa. Bir tane vurdu öldü. Vur. Çok oyun oynadı Ama yine de yaxşı oynadı. ikinci yer oldu. Yetti kupa. Yani dostu çok hoşun oldu. Testler oynayak. Yani videoyu like atın, abone olun, paylaşın. Hmm, Allah. Yeah. Beni öyle bir şey üç Ben Biri de de bunun cevabı. Bir Hey, alma ya. Ne de vadi etti. Abele. Diyor. <laughs> Di Dolu. Ne niye? İki kupayı. Aa, bayağı da yadında saklamıştı burada adam Ay, Bali eleme Bali arkadan. Hii. Ben kaçar. Ah diye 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 diye. Bu bu Allah bu şu taktik Ay da kaç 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 kaç. Ya oh. Ay da bel elemede. Ne olacak o zeydinde? Oh. Üç kadar. <laughs> Kaç oynuyor yani, yani, şey, <laughs> ya aslında neydi <yandı, gülüyor> Kaç kupa gelin. Böyle oktan içinde kupa. elde de geliyor. yet. kalan da o kadar yer kupa Daha var ne Daha varsa önce mağabeyim. Ben ne yapayım? Ay hileci yapa. Divanın arkasından vurur. Ya son kalanı. Aslında. Neyle sataşmalıydın sen? Görsen ne olur? <laughs> Öldürme istedim ben de öldüremiyorum. Divanın arkasından. Kapılmadı ne olur? Hey. ay, Ay bu ay mi? Geç, geç, geç! Ayy, hah! Geçmiş Geldim! Hadi, çıkın, hadi! <laughs> Bir oynayalım! Bir şansımız yok mu ya? <laughs> Diyelim, bizim annem

kutum orada mı Yu, Yuh. Daha öyle de olamaz. Watch out. Here I come. Araba bak. koşuyor. Şimdi bak. Nə qaçsın qabağı da. Mənim nəsi olar? Üks yo. Burada can gedir. Anənə. Tamam, tom, şo. İndi 5 nəfər var. Bir də qupan götürməsə əl aldı. Şo. İndi baxaq burada pusuqururuq. Gəlin də, gəlin. Gəlin. ...gelin. Ve ona gelen oldu. Bu taraflardan geldi. Adamlar Oha, Arap öldürdü. Deyin ki, baxacağım. Arab ölmese de mənim hilal. Olmaz. Ha, bunlar ırgın burada yokum. Ben burada yokum. Ben burada yokum. Ben burada yokum. Ben burada yokum. Ay görsen adama bak adam bak El Primo'ya bak El Primo'yu görsen git girduna Ne baba bu bu Hehehe. Hehehe. <laughs> kitabı götürəndə 150 kupa idi və 3 tane karakter, rütbələr də çox aşağıdır səviyyəli də. Ama bunu çox aşağıdır. Mən demin ki, hmm, oğurlamışsan, nesə eləmişsin. Yox, dostum verim bunu. Aha, adam arkadan gelirse. Hmm. Baba, baba. Gizliyiniz burada tutuluyor. Mən orada bilsin yəni yanmadım bu saatdakı. O nədir ilə enerji, nədir? Burada yanmadım çünki orada. Va dostlar, kişə. Va dostlar. Bax kişə. Orman var, orman var. Amma düş, dalaş, dalaş. O zaman da fonda qutarım. Şimdi adamlar özlerini öldürecekler. Gözlerine göre şafak var. Mahmut. bir buradan, bir gelir buradan. <laughs> <laughs> Aslında bırakırdı. Sen bir tane bu tarafa gelmesin, ben rahat geçeceğim kabağa. Ayda. Ben neyim daha alatım var. Oydu orada otluğu var. Otluğu çatsam. Alo oldu. Onun altına kadar dövdüm. Otluğu çatamasam. Haydi gel azı bu. Ah, gelmedi gelmedi. Bilmi yer mi bilmi. Tamam yer ola. Altı. Altı ne ne var mı lan? Oydu, Oha! Kupa geldi ne oluyor? Dostlar bu dost, dost, sorun falan kan video like atın abone olun paylaşın dostlar aşağıda yazacağım çimin ansı bir kanal yazacağım ona abone olun like atın abone olun. yani paylaş o kanalda paylaşın like atın abone olun.